Çok kıymetli izleyenlerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Katil Esed'den görülmemiş alçaklık. Oy vermeyenlere infaz tehdidi yaptı. Suriye'yi kan gölüne çeviren ve yüz binlerce insanı yurdundan ederek mülteci konumuna düşüren katil Esed rejimi, kontrolü altındaki bölgelerde yapılacak seçimler için halkı tehdit etmeye başladı. Esed rejiminin hakimiyeti altında olan El Bukemal ve diğer bölgelerde propaganda milislerini göndererek yapılacak seçimlerde kendisini seçmeyenleri cezalandıracağını söyledi. El Bukamel ve diğer bölgelerde devriye gezen Esed rejimi askerlerinin esnafa ve evlere yaptıkları ziyaretlerde halkı tehdit ederek Esed'in seçimlerde başarısız olması durumunda ona oy vermeyenlerin hapishanede işkence edileceği ifade edildi. Rusya destekli Esed'in ulusal savunma milisleri şehirlerdeki pazar yerleri ve mağazalara girerek oy kullanmaya gitmeyenlerin fişleneceğini, seçim sonrası herhangi bir suçtan tutuklanarak hapse yollanacağını bildirdi. Halkı sözlü olarak uyaran milisler seçimlerde oy kullanmayı kaçıranların istihbarat servisine bildireceği ve kentten kaçmaya çalışanları infaz edeceğini söyledi.